Merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi on birinci sınıf ikinci dönem konularından elektriksel potansiyel konusuyla ilgili test çözeceğiz. Kazanım kavrama testi on beş nolu test. Şöyle başlayalım ilk sorumuza. Birinci sorumuz diyor ki eşkenar bir üçgen var. D kenar uzunlukları Q, eksi iki Q ve artı üç Q. üç tane yük konmuş. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi nedir? Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi şöyle bulunmuyor muydu? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D. Nereden geliyordu? İş eşittir kuvvet çarpı yol. O zaman şuradaki K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ya, şurada D cinsinden olunca hani payda da kare olmayacak. Enerji potansiyel böyle bulunuyordu. Şimdi sistemin potansiyel enerjisi dediği için bununla bunu. Artı ile eksi işleme girecek bu konuda. Artı ile eksinin çarpımı eksi K çarpı iki Q çarpı Q iki Q kare bölü D. Sonra şu ikisini yapalım. Artı ile artının çarpımı artı K çarpı üç Q çarpı Q üç Q kare bölü D. Sonra bir de şu ikisini yapalım. Yani her birinin birbiriyle etkileşimini alıyoruz. Artı ile eksinin çarpımı eksi K çarpı üç kere iki altı Q kare bölü aradaki uzaklık D. Paydalar eşit olduğu için direkt üst kısımları toplayabiliriz. Eksi iki, eksi altı daha eksi sekiz eder. Eksi sekizden artı üçü, eksi sekiz artı üç daha eksi beş eder. Cevap da eksi beş olarak bulunur. Cevap Adana'ymış. Evet, iki nolu sorumuza bakalım. Şekilde altı Q ve eksi Q yüklerinin K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V K, L'deki ise V L'dir. Hemen hatırlayalım. Elektriksel potansiyel K çarpı Q bölü D. Bu anlattığımızın ikisi de elektriksel potansiyel enerji ve bir noktanın potansiyeli skaler. Skaler büyüklükler, o yüzden artı eksi işleme girecek. K'yı hesaplıyorum bakın. Yön falan yok. K çarpı altı Q bölü D bundan geldi. Diğeri eksiymiş. K çarpı Q bölü D de bundan geldi. İşlemi yaparsak altıdan bir çıkarsa beş. Yani ben şunu beş buldum. Şimdi bir de kırmızı kalemimizi alalım. L noktasını hesaplayalım. L noktasında şöyle yazsak olur sanırım. K çarpı altı Q bölü direkt uzaklık bakın. L'ye olan uzaklık üç D. Bu bitti. Diğer yük şu an eksi K çarpı Q bölü D. altıyı üçe bölersem iki. ikiden bir çıkarsa bir de bu çıktı. beş bölü bir cevap yine beş çıktı. Edirne'ymiş.
Üçüncü sorumuza bakalım. altı Q ve üç Q olan noktasal iki tane cismin yalıtılmış ortamda bir K noktasına göre konumları şekildeki gibidir. Buna göre K noktasındaki bileşke elektriksel potansiyel, bileşke elektriksel potansiyel. Şimdi elektriksel potansiyel dediği bileşke falan değil, toplam aslında. Yani burada yön yok ki. Elektriksel potansiyel. Hani kuvvet olsa bileşkesi diyebiliriz de. Toplam. Toplam. Elektriksel potansiyel V K. V K. K çarpı altı Q bölü aradaki uzaklık iki D. Diğerini yazalım. Artı K çarpı üç Q bölü aradaki uzaklık D. İşlemi yaparsak ne olur? altıyı ikiye böldüm. üç. üç de yan tarafta vardı. altı. Cevap Edirne. Yani vektörel olmadığı için yaz geç, yaz geç. Şimdi burada bak hem elektrik alan hem elektriksel potansiyeli sormuş. K noktasındaki elektrik alan sıfır olduğuna göre diyor. K noktasında artı bir var kabul ettik mi? İşin sırrı neydi elektrik alan sorularında? Orada artı bir var kabul ediyorduk. Sıfır olması için bu pozitif, bu artıyı sağa doğru it. O zaman sıfır olabilmesi için şu kırmızıya boyadığımın kesinlikle bu tarafa doğru itmesi lazım. Peki yazıyorum eşit olması için. K çarpı iki Q bölü ikinin karesi dört D kare. Çünkü formül neydi elektrik alan formülü? K çarpı Q bölü D kare şeklindeydi. Birim yükü etki eden kuvvet olarak tanımlamıştık. Kırmızı ne olmalı ki buna eşit olsun? Kırmızı ne olmalı? K çarpı ne olmalı? Bölü D kare. Ne olmalı? Buranın bir bölü iki çıkması için sanki bunun Q bölü iki olması lazım. Getirip yazın. Q bölü iki yazın. iki bölü dört sadeleşir. İşte Q bölü iki yazarsam bir bölü iki eder. Bu durumda şimdi ne hesaplayacağım? Elektrik alan sıfır olduğuna göre elektriksel potansiyeli hesaplayacağım. Elektriksel potansiyeli hesaplarken bu skaler büyüklük normal yazıp geçeceğim. Cevap ne çıkarsa kabul. K çarpı iki Q bölü iki D şu maviye boyadığımdan kaynaklı. Şimdi diğeri ise kırmızıya boyadığımı da şöyle yapayım. K çarpı Q bölü iki bölü D. Q bölü iki bölü D. Şimdi şurası bir etti. Burası da yarım diye toplarsanız bir buçuk eder cevap. Yani üç bölü iki K Q bölü D şeklinde çözebiliriz. beş nolu sorumuz. Özdeş üç tane yükümüz var. Elektriksel potansiyel enerjisinin sistemin. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi nasıl bulunuyordu? Sırasıyla her birini birbiriyle yazıyorduk. Mesela şununla şunu yazarsam K çarpı Q kare bölü D. Unutmayın potansiyel enerjide paydada kare yok. Bu sefer bununla bunu yazıyorum.
O da K çarpı Q kare bölü D. Kim kaldı? Kim kaldı? Bir de bununla olmaz mı? Şu birinci ve üçüncüyü de yazarsak herhalde hepsini yazmış olacağız. K çarpı Q kare bölü iki D uzaklık. Bunları topluyorum. bir, bir daha iki. Yarım da burada var. iki buçuk. iki buçuk K Q kare bölü D sistemin potansiyel enerjisiymiş. Altınoğlu soruya bakalım. Altınoğlu soruda neredeyse her şeyi bir soruda sormuş. Başarılı bir soru. <clears throat> K noktasında artı bir kulonluk yük varmış. <clears throat> Artı Q yükünün şekilde gibi D kadar uzakta yer almaktadır. Buna göre K noktasında elektrik alan şiddeti. Elektrik alan nasıl bulunuyor? Zaten artı bir birimlik yükü etki eden kuvveti. K çarpı Q bölü D kare. Bu ifade bal gibi doğru. Yönlü üstelik sağa doğru. İkiye bakalım. Elektriksel potansiyelin büyüklüğü. Bir noktanın potansiyeli. Bir noktanın potansiyeli K çarpı Q bölü D ile. Unutmayın, skaler olanların paydasında kare yok. O zaman bu da doğru. Üçüncüye bakalım. Elektriksel kuvvetin büyüklüğü. Yani diğer kuvvet şu zaten. Şey yük birmiş. K çarpı Q çarpı bir kulon bölü D. Zaten birim yükü etki eden kuvvetle elektrik alan aynı şeydi. Tekrar ediyorum, kuvvet K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Bu durumda ikinci yükü bir aldığımızda elektrik alanın aynısı çıkacak. Zaten tanım da buydu. Aa, Q kare demiş. Yanlış ya. Daha yeni dikkat ettim buna. Bak bak bak. K çarpı Q çarpı bir. Q eder. Şu kare yanlış ya. Daha yeni fark ettim onu. bir ve iki doğru olacak. yedi nolu soruya bakalım. X ve Y noktaları arasındaki potansiyel farkı veren bağıntı. Şimdi Q yükünün X'te meydana getirdiği elektrik alanı bir bakalım. Bakalım X noktasında. Hani burada artı bir var kabul ettik ya. Şu tarafa doğru bir elektrik alanı var. K çarpı Q bölü iki D'nin karesi yani dört D kare. Bu bitti. Şimdi bir de Y'dekini bulalım. Y'de de <clears throat> gerek var mı onu da bilmiyoruz da. X ve Y noktaları arasındaki potansiyel farkı veren bağıntı. Potansiyel fark şöyle mi yapacağız? X noktasının potansiyeli K çarpı Q bölü iki D. Y noktasının potansiyeli K çarpı Q bölü D. Şimdi elektrik alanla bunların arasında bir alaka kurmaya çalışalım. Şöyle olur mu? Yani şu ifade var ya, şu ifadeyi iki D'ye bölünce bu çıkmış bence. Yani V bölü iki D deneyebiliriz. Şu ifadeyi iki D'ye bölünce ne yapar? dört D kare eder. Bu ifade çıkar. Yani ben buna E demişim. Öyleyse buradaki potansiyel, hani benim V X dediğim şey iki E D şeklinde yazılabilir. Peki buradaki potansiyel ne olarak yazılır? K çarpı Q bölü D. K çarpı Q bölü D. Bunu E D cinsinden nasıl yazmalıyım? Bakalım. V dediğimiz şey. Biz K çarpı Q bölü iki D'yi V demiştik. Bu ne olur? Bu bunun iki katı, bakın istiyorsanız. Bu bunun iki katı bu ifade. O zaman bu iki V. Kaç E eder? Şimdi V bölü iki D'yi E demiştik. Ya da V eşittir iki E D idi. Burası iki V'ymiş ya, iki katı dört E D eder. Yani burası dört E D, burası da iki E D. Potansiyel fark ne olur? dörtten ikiyi çıkarırsam ne olur? iki E D kalır. Biraz harflerle oynatmış soru. sekiz nolu soruya bakalım. <clears throat> sekiz nolu soru diyor ki artı Q, artı Q ve artı üç Q yükleri bu şekilde köşelere taşınıyor üçgenin. Yapılan işi bu. Yapılan iş nedir ki? Yapılan iş, ben size söyleyeyim. İş enerjideki değişmedir. Yani ben birinci resmin potansiyel enerjisini hesaplarsam, ikincininkini de hesaplarsam aradaki fark her zaman yapılan işi verir. Potansiyel enerji birinci bununla bu. K çarpı Q kare bölü D. Bununla bu. K çarpı Q kare bölü üç D. Bununla bu. K çarpı Q kare bölü dört D. Ben bunları toplarsam ilk sistemin enerjisini bulmuş olurum. Payda on ikide eşitleniyor sanırım. Şunu on iki ile, şunu dört ile, şunu da üç ile çarpacağım. on iki, dört daha on altı, üç daha on dokuz bölü dört. on dokuz bölü on iki, özür dilerim. on dokuz bölü on iki. Bunun ilk enerjisi on dokuz bölü on iki K Q kare bölü D olaraktan bulundu. Şimdi gidip bir de ikinciyi hesaplayalım. Sırasıyla bununla bu. K çarpı Q kare bölü üç D. Sonra bununla bunu hesaplayalım. K çarpı Q kare bölü dört D. Sonra bununla bunu hesaplayalım. K çarpı Q kare bölü üç, dört, beş üçgeni bu. beş D. Yine payda eşitlemek lazım. Sayılar hiç sevimli sayılar diye uğraşın durun. Ne olacak? yirmi. Nerede eşitlesek? <clears throat> on iki, altmışta eşitleyelim. Yapacak bir şey yok. Burayı yirmi ile, burayı on beş ile, bunu da on iki ile çarparsak altmışta paydalarını eşitlerim. yirmi, on beş daha otuz beş, on iki daha otuz beş, kırk yedi bölü altmış. kırk yedi bölü altmışta bunu buldum. Şimdi iş neydi? Aradaki fark. Yapılan enerjideki değişme. Şu ikisinin arasındaki farkı bulacağım. on dokuz bölü on ikiyi bir genişletelim. Pay ve paydayı beş ile çarpalım da çıkarmayı kolay yapalım. Şurayı beş ile çarparsam doksan beş bölü altmış. Bu da kırk yedi bölü altmıştı. Aradaki farka bir bakalım. doksan beşten kırk yedi çıkarsa, doksan beşten kırk yedi çıkarsa ne kalır? doksan beşten kırk beş çıksa <clears throat> elli kalır. iki daha çıkarsa kırk sekiz bölü altmış kalır. on ikiye böldüm dört, on ikiye böldüm beş. Yalnız kimden kimi çıkardık? Bak dikkat dikkat. Sondan ilki çıkaracaktık. Şöyle burayı bir yeniden mi yazsam yoksa şöyle düzeltme mi yapsam? Unutmayın biz sondan ilki çıkardık. Yani şu anda yaptığım işlemin tam tersi. Sonuç negatif gelir. Eksi dört bölü beş. Biraz sayıları uğraştırdı. Dokuzuncu soruya bakalım. Hangilerinde elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır? Ya şimdi elektriksel kuvvetler, mesela burada pozitif bir yük var. Burada da pozitif bir yük var. Bu pozitif yükü bunun yanına götürmek istiyorsunuz. Bu kendi gitmek istemez ki, siz zorla götürürsünüz. O zaman dış kuvvetler iş yapmış oluyor. Yani elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmış oluyor. Ama bu yük negatif olursa pozitif negatifi çektiği için bu kendi gidiyor. O zaman elektriksel kuvvetler iş yapıyor. Bana şunu sordu. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Bakın pozitif yük, pozitif yük. Bu bir yönde giderse zaten kendiliğinden gider. Pozitif pozitif gider. Yani kendisi iş yapmış. İkiye bakarsanız aradaki mesafe hiç değişmemiş. Yani enerji değişmemiş. Enerji potansiyel K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D idi ya, şu D hiç değişmemiş. Yükler de aynı duruyor. O zaman burada hiç iş yapılmamış. İki nolu kısımda iş yapılmamış. Yani yapılan iş burada sıfır. Şuraya bakacak olursak aradaki uzaklık R idi. Bir azalma var. Bakın farkındaysanız. Yani pozitif yük pozitif yüke yaklaşmış. O zaman elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmış. Yani dışarıdan biri bunu itmesi lazım. Yoksa bu olay mümkün değil. üç nolu kısımda elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmış oluyor. Evet. on nolu soruya baktığımızda bir köşenin, üçgenin köşelerine üç tane yük yerleştirilmiştir. K noktasındaki şu yükü alıyoruz, sonsuza getiriyoruz. Biliyorsunuz sonsuzun potansiyeli sıfır. Sonsuzun potansiyeli sıfır. Neden?
K çarpı Q bölü sonsuz. Sayının sonsuza bölümü sıfır ederdi. O yüzden. Şimdi yapılan iş hangi yükü götürüyoruz? iki Q'luk yükü. Nereden nereye götürüyoruz? K'dan sonsuza. O zaman sonsuz eksi K şeklinde çözüyoruz. Yani bana K'nın potansiyeli lazım. V K. Şu hareket ettirdiğim yükü görmezden gelin lütfen. Bu bizim götürdüğümüz yük. Yani ben bunu şu başa yazacağım şu. Bu bu. Bu olmadan şu K noktasının potansiyelini hesaplayalım. K çarpı Q bölü D soldaki yükten kaynaklı. Sağdakinden kaynaklı K çarpı iki Q bölü D. O da eksi K çarpı Q bölü D olarak bulundu. Şimdi bakın yapılan işi tekrar hesaplıyorum. Şu aşağıdaki kısımda çözelim bunu. Kalemimizin rengini bir değiştirelim. Yapılan iş iki Q çarpı sonsuzun potansiyeli sıfırdı. sıfır eksi buranınki de eksi K çarpı Q bölü D idi. Eksi ile eksinin çarpımı artı eder. Artı iki ile de çarpınca artı K çarpı iki Q kare bölü D olarak bulunur. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Oldu mu? Gelelim on bir nolu soruya. Şekildeki gibi bir elektrik alan var biliyorsunuz. Elektrik alan daima artıdan eksiye doğrudur. Ve hani şöyle levhaları bir hatırlayacak olursanız düzgün elektrik alan vardı ya. Şimdi artıdan eksiye doğru şöyle çizdim ya elektrik alanı. Yani siz bir iş yapmak istiyorsanız şu yükü bu doğrultuda, elektrik alan doğrultusunda götürmeniz lazım. Şöyle götürseniz de elektrik alan doğrultusunu almanız gerekir. Kuvvet de Q çarpı E ile bulunuyordu. Elektrik alana paralel olmak zorundaydı. Bu durumda yapılan işte elektrik alana paralel olan kısımlarda olur. Yani elektrik alanına dik olaraktan giderseniz iş yapmamış olursunuz. Şöyle giderseniz iş yapmamış olursunuz. Mesela burada hiç soruya bakar bakmaz Y'den Z'ye gelirken iş yapılmamıştır. Ben size söyleyeyim. X'ten Y'ye giderken ki yapılan işle X'ten Z'ye giderken ki yapılan iş aynıdır. Çünkü siz şöyle de gitmiş olsanız, hani şurada iş yok ya, yine X'ten Y'ye gitmiş olursunuz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Cisim Y'den Z'ye götürülürse iş yapmaz. Bu doğru. Cisim X'ten Z'ye götürülürken yapılan iş, X'ten Y'ye götürülürken yapılan işin beş bölü dört katıdır. Yanlış. Aynısıdır. Çünkü şu kısımda iş yapılmadığı için zaten hiçbir şey değişmez. Tamamen aynıdır. Cisim X'ten Z'ye götürülürken, cisim X'ten Z'ye götürülürken potansiyel enerjisi azalır. Hadi bakalım. Tamamen şununla ilgili.
Şimdi buradaki pozitif yük buraya kendisi mi gidiyor, siz mi götürüyorsunuz? Pozitif yük kendisi gider. Çünkü artı artı gider, eksi artıyı çeker. Bu buraya kendisi gider. Kendisi gittiği için kendisi gittiği için sistemin enerjisi azalır. Eğer ben götürseydim dışarıdan enerji depolamış olacaktık bir yay gibi. Yani dış kuvvetler iş yapsaydı. Bu kendisi gittiği için sistem potansiyel enerjisi ne yapar? Azalır. Doğru cevabımız ne olmalı? bir ve üç olmalı. on bir Ceyhan. on iki nolu ve sonuncu soruya geldik. Şimdi eşit bölmelendirilmiş iletken paralel levhalar var. Evet, pozitif bir yükümüz var. Artı Q yükü. Şimdi bana neyi soruyor? Bak az evvel de söylemiştim. Sizi şuraya ilgilendirir. Bak bura bir bölme K'dan L'ye giderken. L'den M'ye giderken iki bölme. M'den N'ye giderken bir bölme. Yani siz elektrik alan doğrultusunda siz iş yaparsınız. Kuvvet çünkü o tarafta olur. İş kuvvet çarpı yol değil mi? Başka kuvvet oluşmaz ki. Burada şöyle kuvvet mi oluşur? Bu kuvvet ya bu tarafa ya da bu tarafa oluşur. Elektrik alan doğrultusunda oluşur. K L ve L M yolunda yapılan işler eşittir. Bakalım K L ve L M yanlış bu. Çünkü burada iki bölme var. K L ve M N. K L ve M N'de yapılan işler eşittir. Bakın bu doğru. Yol boyunca cismin potansiyel enerjisi artar. Hemen bu çok basit bir soru. Şimdi pozitif yük, bu levha artı, özür dilerim, özür dilerim. Bu levha eksi, bu levha artıymış. Ya şimdi çocuklar artı artıya doğru gidiyor. Sizin bunu dışarıdan itmeniz lazım. Yani dış kuvvetler iş yapmış. Hani yayı sıkıştırmak gibi dışarıdan biri müdahale etti. O zaman sistemin enerjisi artar. Bu da doğru olur. Kim doğru olur? iki ve üç doğru olur. Evet, bir testimizi daha bitirmiş olduk. Elektriksel potansiyel testini. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Başka bir test çözümünde görüşürüz. Hoşça kalın.